Gelelim arkadaşlar e, Modify menüsünde Edit Polyline'a. Pedit'tir Edit Polyline. Polyline'ları adı üstünde düzenlemek. Edit Polyline, Polyline düzenlemek. Yan tarafında Edit Spline var. Bu ikisini inceleyelim mesela. Şuradan bir devam edelim. Hemen bir polyline çizelim. Tıkladım, tıkladım, tıkladım. Şuraya bir A, A Enter deyip arc çizeyim. Radius'unu veya diğer şekilleri düzenleyebilirim. Ee, şöyle şuraya tekrar L Enter deyip line'a geleyim falan. Enter diyeyim. Şimdi arkadaşlar burada bir polyline'ım var. Bu polyline'ı düzenlemek için P E dediğimde Pedit çıkar ve üzerine tıkladığınızda da düzenleyeceğiniz polyline'ı göstermiş olursunuz. Ya da en kısa yolu, hiç bunlarla uğraşmayın. Polyline üzerine çift tıklayın. Bakın aynı şey burada çıkıyor. Close'a tıkladığım zaman bakın kapatıyor uçlarını. İyi bir seçenek. Şu anlamda iyi. Ee, şimdi bazen kapatmayı unutabilirsiniz. Böyle açık bırakırsınız. Gel şimdi en baştan bütün istinat duvarlarını ya da çevre duvarlarını çiz. Ya da gerçi arasında birleştirip join yapabilirsiniz de. Hani onun yerine şöyle tıklarsınız, close dersiniz, hemen kapatır. Undo bakın işlemi geri alır. Join de bunun yanında başka bir tane çizelim ama birbirini yakalasın şöyle şuradan. Şöyle yapalım. Bak bu bizim polyline'ımız, bu da line'ımız. Gelip buna çift tıklayın üzerine join dediğinizde select obje, Pedit select obje ve diğer obje sağ tıklayın. Şöyle bakın escape dediğimde zaten şöyle ikisini de birbirine katmış oluyor. Join komutunu öğrenmiştik zaten. Ctrl Z, Ctrl Z. Tekrar üzerine tıklayayım şöyle. Ee, width e, şöyle e, kalınlığını ayarlamak için. Bakın ben istersem kalınlığını şuradan tıklayayım şuraya kadar seçersem bu kadar kalınlıkta böyle bir kalınlaştırmış olurum. En, en altta undo var. Undo'ya tekrar tıklayıp eski haline getireyim. Edit Vertex de bakın burada vertex noktaları var ya, üzerine tıklayalım mesela bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane vertex noktası var. Üzerine tıklayalım. Bunlar üzerinde direkt işlem yapmak istiyorsak Edit Vertex dediğimizde vertex noktalarını çarpılarla gösterir. İler, e, mesela ileriye doğru şey next ileriye doğru basıp gittiğimizde ilerideki vertex noktasına kadar gider. Biz bu seçeneği seçtiğimizde hemen direkt altında başka seçenekler çıkıyor. Örneğin break dediğimde tıkladığımda ve previous deyip geriye gel diye go dersem aradakini hop breakledi ikisini. Mesela bunun gibi. Çok fazla önemli mi? Açıkçası çok fazla da e, önemli değil. Mesela fit'e gelelim. Fit ne? Tıkladım. Bakın şekle bakın. Direkt hemen e, ne hale getirdi şeklimi. Hemen böyle bir düzenleme, bir kıvırma yaptı. Spline'da spline şekline bakın. Kapattı böyle biraz daha Ee, spline'a dönüştürmüş oldu. Close diyeyim, bakın şöyle kapattım. İyice değiştirdik halini. Ee, spline dönüştürmüştük en başta. Enter dedim, şöyle bakın. Resmim artık bir e, spline oldu. Eskiden polyline'dı. Şimdi birer spline'a döndürmüş oldum. Şimdi bu düzenlemek istersem artık üzerine tıklayıp edit spline yapmış yapmam gerekiyor. Yani polyline ile spline arasındaki fark ne? Bakın spline'daki hareketleri şuradaki üçgenlerden tanıyabilirsiniz. Spline'a dönüştürmüş oldum deminki hareketimle. Tekrar üzerine geliyorum. Polyline olduğunda böyle tık tık bakın şöyle köşe noktalarını falan görebilirsiniz. Ve tıkladığınızda sadece oradan gelip gider. Spline'da ise hepsini etkiler. Çift tıkladım. Şu anda tekrar kontrol Z deyip e, edit polyline'a dönüştürdükten sonra tekrar e, çift tıkladım veya e, kısa yolunu kullanalım. P, P E diyeyim. Enter diyeyim ve üzerine tıklayayım. Decurve'de e, şöyle kırıklı yuvarlak olan bölgeleri kırıklı hale götürür. Bakın e, curve'lerini kapatır. Bak tıkladım. Hop üçgen gibi oldu. Undo deyip geri geleyim. E, reverse'de dediğim gibi zaten en başta işte buradan çizmeye başlarsak tersini çevirip öteki taraftan döndürür. Bu şekilde çok fazla pedit'i kullanmıyoruz ama olsun, yine de belki close falan gibi işlemlerde kullanabiliriz. Edit spline da spline'ın edit'i. Yani e, şuradan spline çiziyorduk ya bakın. Ha, bu spline. Bu spline. Bakın spline'la e, polyline arasındaki fark tıkladığımda ötekilerle de hareket olması. Şu da polyline. Bak sadece kendisi hareket ediyor. Şimdi bu çift tıkladığınızda bu sefer aynı seçenekler edit spline için geçerli. Yani bunun kısa yolu da şu. Bakın edit spline S P E yazacaksınız bunun içinde. Enter dediğinizde spline edit çıkar. Tıklarsınız üzerine şu seçenekler çıkar veya polyline'daki gibi çift tıklarsınız aynen bu seçenekler yine çıkar. Close aynı, join aynı, fit data. Şöyle tıklayın. Bakın mesela close dersek işte kapatıyor falan. Move dersek hareket ettiriyoruz. Şöyle geri, geri şöyle geri geri değil mi de? Heh. Şöyle çift tıkladım tekrar. Şöyle e, edit vertex göstermiştim. Vertex noktalarıyla oynuyor. Convert to edit, e, polyline. E, polyline'a çeviriyor. Convert to polyline dedim. Polyline'a çevirdiğim specify precision bölme miktarını soruyor. Bu şundan dolayı önemli. yirmi yapayım örneğin. Enter dedim. Bakın yirmi birimde bir vertexler atarak bizim onu işlememizi sağlıyor. Aslında çok da fazla koymuş olduk değil mi? Bu kadar böyle noktalar mesela buna tıklasam şimdi hepsiyle tek tek mesela şurayı bir düzelteceksem eskiden bir noktayla yapıyorsam şimdi birçok noktayla yapıyorum. Hele de bunu üç boyuta dönüştürdüğünüzde şöyle kapalı bir alanı o zaman biraz da segmentasyon yapıyor. Sıkıntılar oluyor. kontrol Z, kontrol Z diyeyim. Tekrar çift tıklayayım. Convert to Editable Reserve. Tekrar geri döndürme. Undo'da bütün işlemleri geri alma ve exit bildiğimiz exit işte çıkıyoruz.
Yani e, içerisinde bulunan ne seçenekler varsa burada da var. E, diğer komutlarda da varsa onlar da aynı iş, işe yarıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada o pek de önemli bir şey değil. Hatch edit neydi? Edit hatch. Bakın geldik edit hatch'e. Edit hatch'te hani biz size ne göstermiştik? E, hatch'i göstermiştik. Hatch neredeydi arkadaşlar? Bakın şurada. Neydi hatch? Herhangi bir yere resim gibi tarama veya onun görselliğini arttırmaya yarayan e, tıkladığımızda şöyle hatch'ler yaptığımız, şuradan e, ölçeğini ayarladığımız bir sistemde edit e, hatch'ler. Bakın şurada çok yoğun. E, epey bir arttırmamız lazım. Oh, ancak düzeldi. Demek ki epey ölçekli çizmişiz. Bunun gibi. Şimdi ben buna gelip çift tıkladığımda da veya şuraya gelip eski menüye ulaşmak istiyorsak bu küçük oka tıklıyor. Hatch edit çıkıyordu ya. Ha, bunu şuraya da koymuşlar. Yani. Tamam. Edit hatch. Aynı şey. Tıklarsın hangi hatch'e editleyeceksen. Böyle gelir. E, bu şuna yarar eski kullanıcılar için. Mesela buna çift tıkladığınızda burada açılıyor ya. Buradan her şeyi zaten halledebiliyorsunuz. Buna pek fazla gerek yok ama. Ya işte hatch edit demek H A, bak hatch biraz daha uzatır, alta geçerseniz bir okla hemen tıklarsanız ve hangi hatch'i seçeceğinizi tıklarsanız burada eski menüyle düzenlemenizi sağlar. Veya gelirsiniz işte tekrar buradan tıklarsınız. Şuna tıklarsınız. Menü burada açılır. Bu menüye göre bu işlemleri yaparsınız. Bunu öğrettiğim için bunun özelliklerine tek tek girmeyeceğim. Bunların hepsinin özelliklerini e, hatch bölümünde işlerken öğretmiştim. Edit Array'e geldiğimizde de e, array ile ilgili komutları, bunu da öğrenmiştik. Array komutunu. Rectangular array deyip mesela objemizi seçtikten sonra şöyle yukarıya doğru kopyalama işlemlerini yapacağımız bölümlerin açıldığı ve e, dikdörtgensel kopyalama yaptığımız yerde e, Edit Array dediğimde de ve üzerine tıkladığımda da bununla ilgili bölümler, mesela yerine başka şey koyma, ana noktayı değiştirme, kolon sayıları, Enter beş derseniz beş olur. Tekrar üzerine girer, geri çekerseniz böyle olur. İşte e, şöyle bir undo yapayım da exit deyip şöyle bir undo yapayım da e, veya işte tekrar geleyim. E, şuradan edit array deyip tekrar üzerine tıklayayım. Levels, e, yükseklikle ilgili Z eksenindeki çalışma, resetlemek, kaynağı değiştirme, kaynak noktalarını falan.
E, bununla ilgili bütün şeyleri bak, bu mesela artık benim kaynak noktam, tamam mı? Bununla ilgili e, özelliklerin hepsini e, aynı şeylerin burada da olduğunu, işte burada farklı yazı olarak olduğunu bilin yeter. Hayatta çok da kullanmıyoruz. Unutacaksınız. Zaten AutoCAD'de böyle bir şey, bir yaşam biçimi gibi. Çok kullandığınız, çok sevdiğiniz arkadaşlarınız çok ziyaret edersiniz. Ötekileri de sırayla unutursunuz bir süre sonra da telefon hafızanızdan telefonları bir güncellediğinizde silersiniz. Kafanızda da bu komutların birçoğu silinecek. Temel olanlar kalacak. Ama şunu unutmayın. Yani bir komut öyle bir zamanda işinize yarayabilir ki hayat kurtarabilir o noktada. Çok da hani tamamen silmeyin ama kullanılmadığını ileride kafanızda bunu zaten otomatik olarak eleneceğini de bilin. Yapacak bir şey yok. Edit Array'ı geçtik. Şu align'ı geçtik. Şunların hepsini gördük. Join'i gördük. Reverse'ü gördük. Copy Nested Object'e gelelim. Buna da diğer derste gelelim. Peki o zaman. Hadi görüşmek üzere.